Ramazan ayının başlamasına sayılı günler kaldı. İlk oruç yirmi dört Nisan'da tutulacak. Diyanet İşleri Başkanlığı yaptığı açıklamada sağlıklı bireylerin Kovid on dokuz endişesi taşımaması gerektiğini söyledi. Açıklamada alan uzmanlarından alınan bilgilere göre sağlıklı bireylerin oruç tutmaları Kovid on dokuzun yayılması bakımından özel bir risk oluşturmamaktadır denildi. Diyanet, oruç tutmanın bağışıklık sistemi üzerinde olumlu etkiler meydana getirdiğini de belirtti. Ancak oruç tutmak isteyenlerin doktorlarla istişare etmesi talep edildi. Diyanet, İslam'ın sağlığı temel aldığını belirterek Kovid on dokuz teşhisi konan vatandaşların orucunu sonra kaza etmesi gerektiğini vurguladı. Hastalığın orucu ertelemede geçerli bir sebep olduğu ifade edildi. Sağlık durumları hiçbir şekilde kaza orucunu tutmaya el vermeyenlerin ise her bir gün için fakirlere bir oruç fidyesi ödemesi gerektiği belirtildi. Din İşleri Yüksek Kurulu Kovid on dokuza karşı uyarılarda da bulundu. İftar yemekleri düzenlemekten uzak durulması gerektiği belirtildi. Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanı Ekrem Keleş, bayram namazına ilişkin de konuştu. Keleş, koronavirüs nedeniyle bayram namazının ertelenmesi de söz konusu olabilir dedi.